Tüm Etkinlik Sen Kayseri Şubesi tarafından proje tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Kayseri Protokolü, Etkinlik Sen Yönetim Kurulu ve sektörde önde gelen isimler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını Tüm Etkinlik Sen Kayseri Şube Başkanı Mustafa Tokgöz yaptı. Tokgöz konuşmasında sendikanın kuruluş amacını anlattı. Birlik beraberlik mesajı verdi.
Bundan sonra da hep iyi günlerde beraber olmayı diliyorum. Bugün gündemimiz yoğun. Ben konuşmayı uzun tutmak istemiyorum. Sizlerle birlikte var oldum. Sizlerle birlikte de ilelebet devam edeceğimize inanıyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Tüm Etkinlik Sen Genel Başkanı Ali Koray Özandaç ise hayata geçirilmesi planlanan projeler hakkında bilgi verdi. Sendikaya bağlı 700 işletmenin bulunduğunu ve Türkiye'nin en büyük işveren sendikası olduklarını söyleyen Özandaç, hedefin 5 yılda 5 büyük proje olduğunun altını çizdi. Sektörün yaşadığı sıkıntıları da dile getiren Özandaç, şehir içerisinde yüksek kiralar ödediklerini, bu nedenle şehir merkezi dışında bir etkinlik kompleksi oluşturmak istediklerini söyledi. Özandaç, proje için destek istedi.
Yüksek kira enflasyonunu düşürür. Geçen Hazine ve Maliye Bakanımız bir açıklama yaptı. Gerçekten yüksek kiralar enflasyonun artışına sebebiyet veriyor. Biz eğer böyle bir mekana ulaşabilirsek enflasyonu düşüreceğimize inanıyoruz. Düğün ve etkinlik maliyetlerinin bu sayede düşeceğine inanıyoruz. Şehrin içinde yüz binlerce insanın düğün için harekete geçtiğini ve trafik oluşturduğunu düşünün. Bu projeyi de hayata geçirdiğimizde şehrin içindeki trafik sorunu da çözülecek. Aynı zamanda şehirde herhangi bir olumsuz durum yaşandığında ilgili kurumların, Kızılay'ın, AFAD'ın, valiliğimizin, belediyemizin hizmetine vereceğimiz bir etkinlik alanı oluşmuş olacak. Tüketiciler açısından kolay ulaşılabilir bir hizmet pazarı oluşacak. Kentsel dönüşüme ve gelişime de katkı sağlayacak bir proje olacak. Aynı bu İzmir-Urla bölgesinde ve Gölbaşı bölgesinde olduğu gibi bizim gittiğimiz bölgede de yapılaşma artacak ve trafik rahatlayacak ve bir hareket oluşmuş olacak. Modern ve ihtiyaca yönelik de salonlarımız oluşmuş olacak. Gerektiğinde kamu hizmetine tahsis edilebilecek bir alan oluşacak. Denetlenebilir, ölçülebilir, kontrol edilebilir bir mekanlar bütünü oluşmuş olacak.